Herkese merhaba. Bugün havuçlu kek yapacağım sizlerle birlikte. Bunun için öncelikle 3 tane yumurtayı çırpma kabına koydum. Üzerine şimdi bir su bardağı şöyle arkadaşlar toz şeker ekleyeceğim. Ve bunu güzelce iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpacağım. Şekerle yumurtayı iyice güzelce çırptım arkadaşlar. Ben bu aşamadan sonra spatula ile karıştıracağım. Mikseri kullanmayacağım. Şimdi üzerine bir su bardağı sütünü ekliyorum ben. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Bu karışımımıza, kek karışımımıza şöyle güzelce karıştırdıktan sonra un, kabartma tozu, havuç ve ceviz için ekleyeceğim. Şimdi 2,5 su bardağı arkadaşlar un ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledim. Şöyle güzelce harcımı iyice karıştıracağım homojen oluncaya kadar. Son olarak da havuçla tarçını ekleyeceğim. Kekimize en son olarak da havuç ve ceviz içine ekledim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Yağlamış olduğum kek kalıbının içerisine boşaltacağım arkadaşlar. Kek harcımı 170 derecede 40 dakika pişireceğim. Kek harcımı boşalttım. Şimdi doğru fırına gidiyor. Havuçlu tarçınlı kekim pişti arkadaşlar. Yapıp deneyecek herkes için afiyet olsun.